Bende var. En kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to
Oğlum mesela bak ben Lvbel C5'in eski şarkılarını böyle o drill yaptığı zamanları seviyordum da. Mesela bu şarkılar bana hiç hitap etmiyor yani, anladınız mı? Bu şarkı artık remix şarkıları oluyor yani.
Kanka
Kendi de farkındadır bence.
ne arada ağzınıza takılıyor bu burası o kadar.
home baby 1000 dolar. Partiler ve de diskolar.
Ama Lvbel C5'in şöyle bir olayı var. Şimdi Yiğidi öldür hakkını yeme. Adamın şarkıları ağza takılıyor. Belki de o yüzden bu adam bu çok dinleniyor, anladınız mı? Mesela yarın bir gün şey de dolaşacağız. Ne ne falan, anladın mı yani?
Ben başladım bile ne ne yapıyorum.
Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Lvbel C5 baba delinin biri. Bebeğim sonra gelirim geri. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne?
Ne ne ne?
Ne ne ne? Ne ne ne? Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Ne ne ne? Ne ne ne? Yine koştum, takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Bende var en sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. What? Ah, yazdım her şeyi bestelere.
What?
Sürdüm, yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere demderere düş.
Yani Lvbel C5 çok bambaşka bir tarzını değiştirdi ya. Mesela ben Blok 3'ü hiç dinlemiyorum mesela. Blok 3'ün bir şarkısını beğenmişimdir. Blok 3 bana hiç hitap etmiyor mesela. Seveni vardır ama mutlaka. Adam ödül aldı amına. Blok 3'ün dinlenmesi kaç lan beyler? Var.
Blok 3 bayağı revaçta ya.
Ne dinleniyor amına koyayım?
Aa, 5 milyon var mıdır? Yok, 4 milyon falandır.
4,5 falan da herhalde.
Aynen.
4.5.
Evet, 4,5.
Mesela ben Blok 3'ün hangi şarkısını beğenmiştim? Bir tane chill şarkısı vardı onu.
Vur. Vur vur Eray vur. Vu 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 tekrardan yine.
Ha aynen o.
Şu an en çok uzun olması lazım.
Bu
Bu da kötü değil. Bu şarkı bence C5'inkinden iyi.
bakayım.
Işıkları kapat ve gözlerini aç ve sabaha
Lan bu beat bir yerden tanıdık mı geliyor? Size de.
Böyle bir yerden tanıdık gibi amına koyayım.
Kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love.
Love, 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 love.
İş güç love, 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 love. İş güç love, love, love. Yay. Valla bebek sanlı ne denir ki? Yokluk gördük bu nereden bilir ki? Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum. Öyle bir getirir ki. Ne dedin kesin dinlememişimdir. Bu işleri hiç becerememişimdir. Eğer bir şeye sahip olamadıysam yeterince istememişimdir. Dedi konum atıyorum gel. Hako harbi seviyorum seni ben. Diyor o zaman bu gece sene 5'e gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz. Dedi konum atıyorum gel. Geliriz. Hako harbi seviyorum seni ben. Severiz. Diyor o zaman bu gece sene 5'e gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar
Club şarkısı gibi olmuş.
Evet ama C5'inkinden iyi değil mi? Bana öyle geldi.
Yani evet biraz yani arkadaki beat'i daha böyle hareketli böyle hani kafa sallatıyor bence en azından.
N'den iyi bence. Evet.
Daha kimin var lan şarkısı böyle? Bir amına koyayım dinleyelim de bir linç yiyelim amına koyayım.
Aa, Motive var. Bir dakika, eskilere gitmek istiyor musun? Böyle 92 bin falan.
Gidelim. Ben Motive UFO'yu dinledim Sercan'ın yayınında.
Kanka Da Poet Kayra Ceza var. Albüm çıkardı, onu dinleyebilirsin.
Abi Alizade niye şarkı çıkartmıyor ya? Allah Allah. Dur bir tane daha biri yazdı. Organize'nin şarkısı varmış galiba bir de. Astral.
Kötü. Makarayı anladın mı baştaki?
Ne makarası?
Mercedes'in ketçap mayonez dökmüş sözü vardı ya bunun. Patates ketçap mayonez vardı. Geri gel bak. Thumbnail'e bak. Bak ketçap mayonez.
Anlamadım yine.
Mercedes bak ketçap mayonez patates var.
Birine mi sallamış yani?
Hayır oğlum, organize diyor ya bir lafında. Piyasanın üstüne döküyorum ketçap ve mayonez.
Ha bilmiyorum vallahi kanka, hatırlamadım yani.
Ha tam öyle bir neyse. Chat bilir ya.
Gözlerim hep yerde, dört yanımız dolu hainlerle. İhtiyacım yok derde, artık ne olursan ol gelme.
Bu şarkıyla kavgaya girilecek işte. Ben bunu mesela Niyazi'yi döverim bu şarkıyla.
Sadık fırtifeme, ben durmam sen ilerle. Hızlı sanki anne, arabadayım emanet belde. Yaşadığımız her şey filmdi, aç kurtlar en tepeden indi. Dinlemek isteseydim dinlerdim ama duymak istemiyorum. Allah mutluluk uzak hep gözüktüğü kadar
Oğlum şu Baran mı amına koyayım ya? Ha organizeymiş.
kadar kolay değil. Vamos egolarıma itaat et, vallahi keyfimiz hiç fena değil. Dalle don dalle, dalle don dalle. Geldik ne hale, döndük normale. Dalle don dalle, sabah akşam dalle don dalle. Dalle don dalle, her gece dalle don dalle.
Geldik ne hale, döndük normale. Dalle don dalle, sabah akşam dalle don dalle. İyi günlerde düştük dara, aldılar dostlarım çok yara. Daha fazla yalan söyleme bana, hayat skandal like Benzema. Diyorlar hani bana, hani bana, verdim merhabalar, merhabana. Merso yakında, bana merak, kahpeyi dokundurmam arabama. Geliyor dört duvar üstüme üstüme, arabaya binenin kaçması zor. Verdim sadece anneme
Oğlum ben galiba artık yapı olarak şey olmuşum biraz. Bu şarkı benim başımı ağrıttı amına koyayım. Niye öyle oldu?
Kanka çünkü sürekli aynı sound, aynı sözler, aynı şey. Hepsi copy paste yani.
Yani o yüzden birazcık hani belki de artık hani bunları beğeniyorsam artık başım ağrıdı amına koyayım, anladın mı yani?
söz.
Ama mesela eskiden daha mesela bu tarz şeyleri rahat dinleyebiliyordum yani. Ben değişmişim demek. Belki bazıları hoşuna gidiyordur hala.
Kalleşlerle veremem poz. Baby senden daha beteri var ama senden daha saçması yok. Hatun soruyor başkası var mı? Diyorum valla başkası yok. Dalle don dalle.
Dale dum dale. Ama böyle artık yeni şarkılarda şeyi fark ettiniz mi chat? Herkes böyle bir ağza takılacak bir şey veriyor. Mesela adamı dinledik, ne diyor? Blok 3 laf diyor. Dale diyor bu da. Hep böyle bir
TikTok için değil mi işte hepsi?
biraz böyle hani evet akım olması adına şey oluyor biraz.
Eray bunu anlatayım.
Akım olunca tutuyor ya.
Eray.
Ha.
Dur dur. Bu da dün çıktı Da Protein albümü. İçinde Ceza var, Defkhan var, No 1 var. Tabii bu parçalarda değil de.
Bu arada ben dün hani Kayra var diye chat'e yazıyorlardı. Ben harbiden Kayra'yı tanımıyordum bu arada. Bilmiyordum. Eskiler
Şey vardı ya. Faraz, Kayra Ferazi bir tane hatta çok tutan şarkısı var.
belki de biliyorumdur da hatırlamıyorumdur, anladın mı?
Onun unutulmuş günah.
Bu şarkıda ceza falan mı var?
Bu şarkıda en son Ceza giriyor. Sonra Defkhan'lıyı falan istiyorsan atarım. Bir de No 1 var.
Dur bak. Tamam bakayım.
Vur kır parçala kartları dağıt. Henüz haberin yok elimizde ne var. Dağımızda normal hep volkan. Voltran, Voltran, Voltran. Vur kır parçala kartları dağıt. Henüz haberin yok elimizde ne var. Bizden sonrası tufan. Voltran, Voltran, Voltran.
Postu buz tutar bu pustu festival. Tortu çöktü çoktan, her zaman bu muydu tarumar? İnan yok ihtar, kaç oktav, bütün fason starlar. Hipnoz etti sende birkaç dal kavukla mutlular. Alamazsın bizim bu bak, kanım aksın alın terim. Varsın bitsin takatim, hiç kalmasın mecalim. Hey peyder peyderken epey çıktın raydan bak bu sefer. Tersin pis teper asla, diyesin muteber. Arabessin beynim, gelsin fark etmez halim. Bezdim deseydim bari, hasrettim kalbim teslim. Rengim her daim belli, fani dünyalar var ki zehrim fikrimden gizli, fikrim zehrimden keskin. Punto punto salto gözlerim bıçaklı tek.
Bir şey yazdı piyasa şarkısı. O ne oluyor piyasa şarkısı olunca?
Yol git oyna
Ne oluyor yani piyasa? Ben bilmiyorum onları.
paintball. Gazın çıkar düşerle beton. Gözünde fare, özünde rap yok. Bu işte bingo, gringo, o sahte koro artık finito.
İnce hastalık bu, büyük resme odak Nosferatu baştan kokan hasbalık.
Lan eskilere döndüm amına koyayım.
Evet, çok iyi oğlum.
Bu deniz size fazla tuzlu, hasta ruhlu hamle gelir dersin Kasparov mu? Ortam Disney sanki cin olmak isteyen çok hip hop salamba oldu. Biz ateş beat barutu, zamanla kablo koptu, yalanla yaşayan geldi başımıza Pablo oldu.
Chat bu arada şakasız ben şu ara neye sardım tekrardan biliyor musunuz bak.
Sen öyle Dilber.
Kanka buna sardım, bunu dinliyorum full.
Çok iyi.
Bak.
Fazla popüler olmak kaçınılmaz.
Bak.
Anadolu oğlanca canlanır. Morali ulaşacak. İster çengi gibi döner sanki bizden oynatamayız, titrer sayemizde tüm pistler.
Alem bizi ister. Sen oyna Dilber.
Sen oyna Dilber, biz çalarız, alem bizi.
Buna sardım amına koyayım. Bunu dinliyorum full.
İzler.
Oldu sahte hepsi, bakma Vietnam'da da bir Rambo yoktu düz olan.
Biz çalarız alem.
İsyanım zihnime koro, timsahlığı nehirde kano. Hardcore oyun sanki Zoro, zifiri kara zibidi paro. Tek bu tehdit değil benim var etiketim değil, estim rüzgarla matematiğin üstünden silindir gibi geçtim. Ah neslin nedir ki resmi çizdik delirdim, boğuldun çünkü taş attın çukur boyundan derindi.
Wow wow wow.
De bindim atıma dört nal en öne mendil. Gel bak bir tadına kendin, yok elinde bir
Oy.
Ay!
prensin.
Oğlum çok güzel lan şarkı.
Kazı katı kaçı kalma geriye, yoksa geliyor tenzil. Nadasama yatıralım adı batası canını bunu sen kur. Hadi yine bize dans et, alıp hadi bunu bounce et. Uyanıp kendime gelene kadar bir bakıyorum oluyor sunset. Dünü ve bugünü yarına bağladım, geliyor sürekli son ses. Madem ötüyor trompet, git sen kendine anons et. Kayranın bayrağının altında yaptık bayram. Kaynağımız sağlam.
Oğlum Ceza keşke bir anda böyle bir çıkıp herkese diss atsa ya amına koyayım kanka. Çok sarmaz mı böyle?
Rhyme'lar hep kalacaksın hayran. Anlarsın bir gün saydamsan alacaksın paydan. Patlarsan kalacaksın altta eğer çıkmazsan raydan.
Ha?
Heh, bizde hep mic on, mikrofonda recycle. Üsküdar ve İstanbul, rapimiz daim hardcore. Yeraltının payitahtı bu gene yağdı yağmur. Tekrar kaybetmekten korkanlar için bir düzen kur.
Vur kır parçala kartları dağıt. Henüz haberin yok elimizde.
Gerisi şey ya, nakarat.
Ha, nakarat mı? Güzel.
Gerisi nakarat bak.
Ha.
Kayra'yı sana hatırlarsın diye attım. Kayra'nın en yani çok bilinen şeyini attım sana. Kayra'yı oradan tanırsın. Tıkla bak ona da özelden.
Bakayım.
Kayra'yı buradan bilirsin.
Ha tamam evet. Dediğim gibi yani biliyorum da hani isim olarak belki şey olmamışımdır.
Aynen.
Güzel. Bu arada beğendim ben bunu.
Sonra Voltran'a gel. Sağdaki tekme kafaya da en son Defkhan giriyor. O Defkhan'la dinlemek istersen düet.
Nerede lan?
Tekmeye kafa. Tekmeye kafa.
Ati ve No 1 de mi var?
Dördüncü.
No 1'i dün Sercan'la dinledim.
Yok, No 1 değil. No 1'in de albümde bulunduğu parçası var.
O ne demek ya?
Yani şu an bu albüm ya, EP ya.
Ha dur bir dakika. Herkes bir El Musto yazıyor. El Musto şey mi? Kimdi lan El Musto?
El Musto agalar, bizi
Agalar var ya.
Ha hani agalar bizi yakalar, ananızı yakalar o muydu?
parçalar. Neredeyiz agalar ha? O.
YouTube merhabalar. Ben Eray Canözkenar. Nasılsınız? İyi misiniz bakalım gençler? <laughs> Abone olun bakalım kanala ve de like atın videoya. Teşekkürler.
O.
Siz ne işle meşgulsünüz?
Vallahi biz de kendimize göre bir takım işler yapıyoruz.
Ben laftan anlamam, manita 5 tane, yok bir kaynanam altta gezelim. Şehri durmadan güzele basarım, suratına bakmadan. Ben laftan anlamam, manita 5 tane, yok bir kaynanam altta gezelim. Şehri durmadan güzele basarım, suratına bakmadan. Beş sarısın Barbie, üf, yanıyoruz aga harbi. Masayı hazırla geliyoruz abi. Alemde diyorlar bize Ferrari. Tabi ya, alayınız ayran. Rahat ol baba.
TikTok akım şarkısı.
Big Man. Severim Adana ve Şırdan. Sokakta gezerim ağzımda kürdan. Tiki taka rumba, sarısının bomba. Gecelerim hızlı 12'den sonra. Gemileri yaktım yenileri yolla. Bir gecelik hakkın hadi bebek oyna. Sarsın baba sarsın, sigarayı döndür. Alev alsın lüle lüle saçlar. O yalan aşklar bir gençlik verdim üstü kalsın. Kara geceler canım isterse, şeytan beni yatırıyor terse. Gelse bu gece bir kere bana verse, parçalarım onu aslanım derse. Ben laftan anlamam.
Arkadaşlar PVG dediğiniz şey değil mi? Motive'nin. Oğlum bunu dinledik ya zaten. Birileri yazdı da biraz önce. Bunu dinledik zaten. Ati'nin şarkısına bakayım. Şey dinledim. Motive ile UFO'nun şarkısını dün Sercan'ın yayında dinledim zaten. Bu da 7 gün önce. Bunu dinlemedik mi biz? DH oğlum DH
Onu oğlum.
DH Şekerci.
Her başarılı sanatçının ardında muazzam
8 dakika ne oğlum?
Bu ne oğlum? 8 dakika ne ya? Allah Allah. No 1'i de dün Sercan'ın yayında bir bakmıştım ya. Şimdi bunu o zaman son buna bakalım yani daha diğerlerini dinledim yani. Hydra'yı falan dinledik zaten geçen. Metro.
Panamera Black, gömlekle aynı renk. Yaktım bir sigara geçen günlerime denk. Kalbim koyu ama cüzdanımda renk. Bol agresif tavırlar hem de hiç kullanmadan testo. Ama da o boy forever no limit. Mesajım açık.
Git buna abartarak ilet. İkram ettiğin şey fazlasıyla girik. Bu taraf kokar benzin, keskin aynı jilet. Tutmadım hiç dilek, her zaman kaldım fokus, sana etmedim duada. Sırtıma yasladım kendime, tetikte kafa, düşmanı aramam uzakta. Hayat, loto, o o, no love, plata, plomo, o o o o. Her şey ayrı, valla vesaire. Cash, kripto, Binance, Prag, Buenos Aires. Hey, ilk günden beri rotam parada. Gözüm Prada, hastanede değilsen arama. Veremem
Ya Ati'nin şarkılarını beğenirim de bunu beğenmedim ben ya.
sana paf, kırdım buna Marok. Üstümde magic, ekserim baktırsa da tarot. Etrafım baron ama kullanmadım pistol. Avrupa vizyon ve her zaman olayım big smoke. Vodka shot, tetik, çekik, şakak der. Yaşta dalga ama ayakta kaptan. Fırtınalar, hayatla kavgam, bu dengesizlik bana kalan babamdan. Gülmem yalandan, gülüşe kanmam. Hatalarım duman, üfledim camdan. Hangimiz cambaz ya da hangimiz ipte, düştüğünde kalk, geçmişe kalbini kilitle. Yaşamak gerçek lisedeki neşe kadar. 20'li yaşlar bir sigara gibi yanar. Avukat alır dolar, manita alır polo. Gezdim onlarca kalp, ben oldum Marco Polo. Ateşledim bir poro saydım deste, üflemem pasta, bakmam eski resme ben. Döndükçe para döner herkes eksen. Bir yıldız gibi parla gökyüzünde tek sen. Okey, okey, bir dakika söyle bir kral
Bir şey söyleyeceğim. Baran tahmini tam olarak böyle kliplere ne zaman başlar beyler peki?
kim, her taraf dolu manki, görmedim gangsta party.
Adam linçlemek için kıvırıyor mu? Beğenmedim diyorum oğlum şarkıyı. Ne diyeyim?
Ulan orospu çocuğu nasıl beğenmezsin seni amına kodum Atilla'yı harbiden nasıl beğenmezsin?
Harbi ne diyeyim amına koyayım? Yani Ati'yi dinliyorum, beğenmedim ama bu şarkısını. Şey mi? Dinlemiyor mu diyeyim? Dinlemezsem dinlemiyorum derim zaten. Beğenmedim.
Okey okey, bizde her şey şampiyon.
Oğlum bazıları çok garip kafada ya. Vallahi billahi <laughs> amına koyayım.
Conor McGregor kam stil 2-4-2 bandito. Her gün kafa pilot dolarken çantam. Rampa papa mate mikrofonda Tarkan. O kıskanılan yaşam ortam yalanlar.
Şey ne ya? DA'nın 911 ne oğlum? Ya dinledik bunları, dinledik bunları ya. Allah Allah. Neyse abi. Yeto.